İnternet Tabanlı Teknolojiler dersi Single Page Application konu başlığım. İyi günler dilerim hocam. İlk başta isterseniz biraz yaptığım ödevle ilgili, konumla ilgili bilgi vereyim. Single Page Application yani Türkçe olarak tek sayfa uygulamaları. Bu konu başlığı son yıllarda web dünyasında popülerliği artmış durumda. Routing yönlendirme işlemiyle tek bir arayüz sayfamız diğer sayfalara geçiş sağlamadan, yani işlemin backend tarafında değil de JavaScript tarafından istemci tarafına yapıldığı bir web uygulaması. Yani kısaca web sayfamızda bir tane indeks sayfamız var. Şu şekilde. Sayfalar router ile değiştiriliyor. Bu şekilde. Bize hem performans olarak hem nasıl söyleyeyim hafıza olarak avantaj sağlıyor. Sayfalar değiştiriliyor ve kullanıcıya gösteriliyor. Bunu yaparken de işte web komponentlerden yardım alınıyor. Routerlarla ilgili path için sizin belirlediğiniz komponentleri kullanıcıya gösteriyor. Yani biz bu şekilde bir arayüz tasarladık. Bunu bizim için kullanıcıya gösteriyor. Çıktısı da şu şekilde. Tek sayfa uygulaması. İlk zamanlarda bu SPA çıkmadan önce web uygulamalarında kullanıcı sunucudan bir statik sayfayı istiyordu ve sunucu istenen sayfayı istemci tarafına geri döndürüyordu. Burada istemci sizin internet tarayıcınız olarak yani düşünebiliyoruz. Bu durum zamanla gelişti ve sunucular sizin gönderdiğiniz isteğe göre dinamik sayfalar üretmeye başladı. Yani gelen sayfa dinamik olarak genellikle bir veri tabanından depolanan veriler sayesinde oluşturuluyor ve istemciye gönderiliyor. Yani bu da bize hız sağlıyor. Ancak halen sunucudan tüm sayfa geliyor. Bu kısım önemli. Yani sitede gezinen kullanıcı bu tüm sayfanın sürekli baştan yüklenmesinden kaynaklı daha yavaş bir internet deneyimi yaşıyordu önceden. Ancak Ajax teknolojisinin çıkması ve gelişmesiyle bu durum değişti. Ajax çağrılarıyla sayfanın yalnızca belli kısımları değişiyor ve sunucuya gönderiliyor. SPA ile gelen yenilik ne oldu derseniz, sunucudaki yük daha da hafifletildi. İstemci tarafına daha çok yük binildi. Sunucu tarafında karar verilen routing istemci tarafından JavaScript tarafından yapılmaya başlandı. Ancak burada önemli nokta bilgisayarlarımız geliştiği için herkesin bu işlemi tek sunucuda yapması yerine kendi tarayıcısında yapması internet deneyimini çok değiştirdi. Yani kullanıcılar sitede daha hızlı gezinebilir oldular. Single Page Application'ın avantajları arasında hız var. Caching yani ön bellek var. Biraz açmak gerekirse bu konuyu. Uygulamalar lokal veriyi çok daha etkili şekilde kullanabiliyor. Debugging var. İşte debugging işlemi çok daha kolaylaşıyor. Dezavantaj olarak da arama motoru optimizasyonunda biraz zayıf kalıyor. Bizim arayüzümüzde böyle bir arama motorumuz olmuyor ama arama motorunda biraz optimizasyona göre zayıf kalıyor. Tarayıcı geçmişi geri butonuna bastığımızda web uygulamamız içindeki bir önceki duruma gidemiyoruz. Yani şu sayfada geriye basıyorum.
Farklı bir uygulamaya geçmiyor. Sadece sayfalar arasında değişiklik yapıyor. Güvenlik olarak da istemci tarafına daha çok yük bindirdiği için güvenlik problemlerini de bu ister istemez getiriyor. Örneğin XSS gibi. İşte son yıllarda birçok modern JavaScript framework'ü SPA yaklaşımını benimsemiştir. Bunlardan en popülerleri React. Zaten ben projemi React web arayüzünde yazmış durumdayım. Bunlardan en popülerleri işte React, Angular, Ember, Backbone gibi. Yani konu hakkında vereceğim genel bilgiler bu şekilde. Yaptığım arayüz de bu şekilde. İnternetten buldum bu projeyi. Bakıp mantığını anladım. Dosyaları tek tek tanıtayım isterseniz. Index.html, bunlar zaten ayar dosyaları. Home, Staff ve Contact 3 tane ana başlığım var. Olay şu şekilde. Sayfalar arasında tek bir arayüzüm var. Bu sayfalar arasında router sayesinde geçiş sağlıyorum. Basit bir arayüz. Genel olarak bu şekilde yani. Fazla da açıklayabileceğim bir şey yok. Buradaki arka plandaki işte renk dengesi falan, bunu index.css dosyasında bu ayarları var. Index JavaScript. İşte burada React DOM dosyasını açıyorum. Router için route yapabilme özelliği. Main ana dosyamızda da işte header'larımız, başlıklarımız ve başlıkların içinde doldurduğumuz yazılarımız var. Projem genellikle bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.